Paslarla geliyor Fenerbahçe.
Ümit.
Soldan Ümit'in ceza sahasına topu bir türlü uzaklaşmıyor. Aurelio dokunuyor.
Aurelio bir kafa top sekti.
Ben de anlatıyorum. O anda Alex'e geliyor top.
İkinci pozisyon. Adnan.
Böyle bir vuruş olmaz. O anda ayağa kalktım. Bütün tribünler gibi. Ben yok böyle bir gol dedim.
Muhteşem, muhteşem süper bir gol. Sahalarda ender görülen bir gol.
Bu bir lig maçı. Alex'in bu golü de ligde benim uzun süre görmediğim gollerden biriydi. Yok böyle bir gol dediğimiz anlar.
Muhteşem, süper, harika bir gol bu. Alex'in golü.
Maç sonu eve geldim. Golü 15-20 defa izledim. Alıyorum, geri alıyorum, geri alıyorum, izliyorum. Kendimi değil ama o golü atışını izledim. İstanbul. Kadıköy, Fenerbahçe, Samsunspor. Zor bir takımdı Samsunspor. Ve bazen Fenerbahçe'yi zorlayabiliyordu. O gün de 1-0 öne geçtiler Kadıköy'de Samsunspor. Daum için ince bir çizgi olduğu iddia ediliyordu. Deli ve dahi arasında. Çok ince bir çizgi. Riski seven, kondisyonu yüksek takımlar meydana getiren ve bu takımlarla da o üstünlüğünü sahada rakiplerine kabul ettirmek isteyen bir yapısı vardı. İyi bir teknik direktördü bence Christoph Daum. Ama o sezon Fenerbahçe için hiç de iyi geçmedi Daum'la beraber. Beşiktaş'ta başarıya imza attı geldiğinde. O şampiyonluğu yaşattı. Fenerbahçe'de iyi oyuncular işte Appiah'lar, Alex tabii bambaşka bir yeri var. Aurelio. Paslarla geliyor Fenerbahçe. Sakince. Sonra soldan Ümit'in ceza sahasına topu bir türlü uzaklaşmıyor. Aurelio dokunuyor.
Aurelio bir kafa top sekti.
İki oyuncu birden. Ben de anlatıyorum. O anda Alex'e geliyor top. Böyle bir vuruş olmaz. O anda ayağa kalktım. Bütün tribünler gibi. Ben yok böyle bir gol dedim.
İkinci pozisyon. Adnan. Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem, muhteşem süper bir gol. Sahalarda ender görülen bir gol. Kadıköy'de görülüyor.
O anda işte ağzımdan çıkıyor onlar. Ya o anda şunu düşünüyorum. Nasıl attı bunu? Ne yaptı? Ya sahalarda göremediğimiz ender gol. Nasıldır o? Maradona'nın İngiltere'ye attığı gol.
Son anda Beşiktaş şampiyonluk getiren Sergen'in attığı gol mesela.
Sergen yanında Tümer var. Tümer'e doğru açıyı kaybetti. Tümer topu aldı. Sergen'den gol! Gol!
1974 Dünya Kupası'nda Müller'in attığı gol Almanya'ya şampiyonluk getiriyor. Yok böyle bir gol dediğimiz anlar. Bu bir lig maçı. Alex'in bu golü de ligde benim uzun süre görmediğim gollerden biriydi. Onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yok böyle bir gol sevgili futbol severler. Süper bir gol Alex.
Maç sonu eve geldim. O zaman bayağı işte internet tamamdır artık. Golü 15-20 defa izledim. Alıyorum, geri alıyorum, geri alıyorum, izliyorum. Kendimi değil ama. O golü atışını izledim. Nasıl vuruyor? Bakıyorum, tekrar alıyorum. Bayağı hoşuma gitmişti gol. O zaman işte dediğim gibi internet, sosyal medya daha yeni bayağı. Ama her yerde bu ses vardı. Ya benim sesim ve Alex'in golü vardı. Yok böyle bir gol. Ben çoğu yerde duydum onu. Hatta Ercan abi yok böyle bir gol. Böyle bakıyorum ben. Evet haklısın falan diyorum. Bayağı onun muhabbeti geçti.
Alex mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Yok böyle bir gol. Muhteşem, muhteşem süper bir gol.
Alex'in milli takımımıza karşı attığı gol var. Konfederasyon Kupası'nda. Çok güzel bir gol attı. Onu söyleyeyim.
Pas yerden Ronaldinho. Alex. Alex. Alex golü atıyor 2-2.
Yine Alex'in Brezilya milli takımıyla büyük maçları var. Kazandığı kupa var. Alex öyle işte Brezilya'da ya bundan bir şey olmaz. İşte Avrupa'ya da gidebilir. Başka takıma da gidebilir denilen oyunculardan biri değildi. Bir Avrupa macerası yaşamış, istediklerini yapamamıştı. Ama Brezilya milli takımı bile onu o zaman bırakmadı. Tekrar devam ettiler. İşte Konfederasyon Kupası'ndan, Güney Amerika Kupası'ndan bahsediyorum. Top ayağına yakışır. Topla çok iyi bir arkadaşlığı var. Yeri geldiğinde topa hükmeder. Alex'in bir derbi hatırlıyorum. Beşiktaş-Fenerbahçe. Böyle maç başladı, 40 saniye oldu. Fenerbahçe pres yaptı. Kadıköy'de maç. Alex topu aldı. Taç kullanacak. Taca gitti top. Tacı Beşiktaş'a, topu Beşiktaş yarı sahasına doğru gönderdi. Ya bu ne demek biliyor musun? Ben burada hemen baskıya başlayıp golü bulmak istiyorum demek. Topu attı Beşiktaş yarı sahasına doğru. Ondan sonra da gol oldu. Çok özel bir oyuncuydu.
Daum'un şöyle bir özelliği var. Bir golle mutlu olan bir teknik direktör değildir Daum. Ya o zamanlarda değildi. Ya mutlaka işte daha farklı kazanacak. 3 olacak, 4 olacak. Fenerbahçe'de de bunu sağlayacak iyi oyuncular var. Orta alanda keşke daha uzun süre futbol oynayabilseydi. Ben çok beğeniyordum mesela bir Appiah. Aurelio çok değişik bir oyuncuydu. Takımı için son ana kadar her şeyi yapabilen, derler ya terinin son damlasına kadar mücadele eden, işte öyle bir oyuncuydu. Kalede Volkan. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en önemli kalecilerinden biridir. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ya iyi bir kadrosu vardı Fenerbahçe'nin. Ama o son bölüm olmadı. O son bölüm nedense olmadı. Mesela Anelka. Fenerbahçe Anelka'yı getirdi, ben şaşırmıştım. Nasıl Türkiye'ye geldi? Beşiktaş'a attığı bir gol vardır. Ali Eren'le girdiği ikili mücadele. Topu aldı ondan sonra tavana doğru gitti. Muazzam bir goldür. O işte Anelka Fenerbahçe'nin formasını giyiyordu. Fakat son maç olmadı. Denizli'deydim. Fenerbahçe'yle biz aynı otelde kaldık. Pamukkale'de. Hiç unutmuyorum onu. Bayağı oyuncuları göremiyorsunuz tabii. Ama aynı oteldeyiz. Maça gittik. Ben Fenerbahçe'yi favori görüyorum. Kadroya baktım, Anelka yedek. Ya herhalde dedim hocanın bir bildiği var. Kendi kendime. Ya şampiyonluk maçı bu. İşler iyi gitmemeye başladı maçta. İşte gol atıyor Denizlispor'un golü. Fenerbahçe bayağı uğraşıyor. Denizlispor'un da ligde kalmama durumu var. Öyle bir stres var. Fenerbahçe golü buldu. O sırada sahaya işte atıyorlar konfetiler, onlar, bunlar. Maç duruyor, duruyor, duruyor. Tekrar başlıyor. O kadar kötü bir duygudur ki. Maçın durması, tekrar başlaması. İstanbul'da Galatasaray'ın maçı var. İşte o zaman kulaklıklı radyolan İstanbul'da ne oluyor acaba var. Galatasaray kazanıyor. O son bölümlere geldik. Fenerbahçe işin bayağı zora girdiğini anladı ama iş işten geçti. O karşılığı hemen veremiyorsunuz. Şampiyonluk stresi o kadar zordur ki sırtınızda bir anda 3 tonluk bir yük hissedebilirsiniz. Ya da 4 tonluk. Beyin gitmek ister. Böyle maçlarda yorulmuşsunuzdur. O ayak gitmez. Olmaz. Hatalı pas atarsın. Gol kaçırırsın. Karşı karşıya bile dışarı atarsın. O sırada bir de buna ekstra maç çok duruyor. Sahaya atılanlar, işte zaman geçiyor. Hakem diyorum acaba ne kadar uzatacak? Dördüncü hakeme bakıyorum. Bir baktım 18 dakika.
Hala düşünürüm ya, bu kadar çok atılan şeyden sonra acaba hakem tatil ettim, bu şartlarda oynatamıyorum maçı. Acaba o olabilir miydi? Onu da düşünmeden edemiyorum. Fenerbahçe'nin atakları var. Kaçıyor. Galatasaray kazanmış. Ali Sami Yen'de sonra görüntüleri izledim ben. Onlar da televizyonun başında heyecan içinde bekliyorlar. O düdük bir çaldı. Ağlayanlar. Kendini çime bırakanlar. Sonra ben o yıkılışı gördükten sonra otele döndüm. Otelde o gece kalacaktık. Fenerbahçeli taraftarlar da vardı. Bir sürü taraftar vardı. Bir sürü. Çıt çıkmıyordu biliyor musun? Otel lobisi. Ya neredeyse oturacak yer yok. Çıt çıkmıyordu. Öyle bir sessizlik olamaz. O taraftarlar adına üzülürüm ben. Hangi taraftar olursa olsun. Ama bir futbol bu. Hayat gibidir. Biri çok sevinir, biri çok üzülür. Hayatımdaki en stresli maçlardan biriydi bence. Alex yok böyle bir gol. Kafa Sports'ta Alex anlattı.